Be'suhum beynehum şedid. Onlar kendi aralarında savaşları da çok şiddetlidir. Yani sen onları birlik beraberlik içerisinde görüyorsun da o kafirleri, onlar kendi aralarında birbirlerine kin, nefret doludurlar. Şimdi tarih boyunca baktığımız zaman Avrupa'da 30 yıl savaşları vardır. Kendi aralarında yemişler birbirlerini. 100 yıl savaşları var. Yemişler birbirlerini. İkinci Dünya Savaşı'nı hatırlıyorsunuz değil mi? Avrupa'nın kendi arasında olan bir savaş. Yani ne Almanya'da Fransa'yla savaştı, taş taş üstüne kalmadı. Aynı dinlerden. Ama ne oldu? Birbirlerini yediler. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazreti bunu hatırlatıyor. Onların birbirlerine karşı böyle kini, nefreti var. Kendi aralarındaki kavgaları, gürültüleri şiddetlidir diyor. Tehsebuhum cemiyan. Sen onlara bakıp da onları birlik, beraberlik içerisinde olduğunu zannetme. Ve gulubuhum şetta. Onların kalpleri darmadağındır. Birbirlerine kin ve nefret doludurlar.